Evet, kısıtlamasız Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Bayram öncesinde hareketliliğin artması beklenen sektörlerden biri de perakende. Satışlardaki son durumu ve beklentileri konuşacağız. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bu bölümde yayın konuğumuz. Sinan Bey, hoş geldiniz NTV canlı yayınına.
Hoş bulduk Berfu Hanım.
Şimdi hemen bir soralım. Bayram öncesi bir yoğunluk var mı? Satışlar artıyor mu? En çok ne satıyor?
Berfu Hanım, uzun zaman sonra ilk defa güzel haberleri vereceğiz perakende satışlar konusunda. Evet, bayram öncesi ve Haziran, özellikle Haziran perakende sektöründe çok iyi geçti ve hala daha geçiyor diyebiliriz. Yaptığımız anket sonuçları da bunu gösteriyor. O yüzden morallerimiz yerinde. İnşallah bayram sonrası da bu devam ederse, bu satış trendinde yukarı doğru hareket, bu pandeminin etkilerinin bir kısmını olsun halledebiliriz diye düşünüyoruz. En çok neler satılıyor tabii? Herkes tatile gittiği için tatil ürünlerine çok büyük ilgi var. Bütçelerin önemli bir kısmı otel ve yol için ayrılmış vaziyette. <clears throat> Tabii ki yazlıklarına gidecek olanlar yazlık eşyalarında eksikler varsa bunları tamamlıyorlar. O yüzden tüm sektörlerde yüzler gülüyor diyebiliriz. Turistler de gelmeye başladı. Turist sayısında da bir artış meydana gelip ve tam doluluk sağlandığı zaman tesislerde inşallah bu çarşıya pazara çok iyi yansıyacak ve bayram döneminde çok iyi geçireceğiz diye düşünüyoruz.
Biraz rakam verir misiniz? Yani özellikle Haziran'a da bakacak olursak mesela satışlar ne kadar arttı? Cirolarda ne kadarlık artış var? Karlılık ne durumda?
Tabii tabii. Şimdi onları da tabii söyleyeyim size. Üyelerimizin 423 markamız var. Birleşmiş Markalar Derneği'nin üye 168 firmanın sahip olduğu 423 markanın 315'inin katıldığı bir anketimiz var Haziran ayında yaptığımız. Haziran ayında yaptığımız bu anketlerde cadde ve AVM mağazalarında 2019 cirosunun üzerine çıkan üye sayımız %70. Üyelerimizin %70'i 2019 cirosunun yakalamış durumda. Üyelerimizin 5'te biri ise 2019 cirosunun %150'sinin geçmiş durumda. Bu tabii ki rakamsal olarak baktığınız zaman önemli bir büyüme. Ancak tabii TÜFE'yi hesaba kattığınız zaman ise hala da geride olduğumuz görülüyor. Bunları da bir takım düzenlemelerle, kanuni düzenlemelerle inşallah firmaların bu problemlerinin hızlı bir şekilde giderileceğini ümit ediyoruz. E-ticaret o da çok ilginç. Haziran'da açılmayla beraber e-ticarette bir gevşeme olacağını biz öngörüyorduk ama üyelerimizin %48'i 2019'la kıyasladığımızda yine %200 ve üzerinde ciro yaptılar 2019'da kıyasladığımız zaman. Yani üyelerimizin yarısı 2019 cirolarının ikiye katladı ve onun üzerinde ciro yaptı. Demek ki bu da şunu gösteriyor. E-ticaretteki alışveriş dükkan açılışlarıyla beraber herhangi bir azalma değil, %50 için en azından bilakis artış kaydetmiş durumda. Tabii ki pandeminin psikolojik yansımaları da var. Herkes evde oturmaktan çok sıkıldı. Dışarı çıkmak istiyor. Yeme içme sektöründe çok büyük bir hareketlilik var. Restorancı üyelerimiz işlerinden şu an için çok memnun. Rakamlar da bunu gösteriyor.
Evet.
Ama tabii ki öte yandan da TÜFE rakamlarında biliyorsunuz özellikle üFE'de üretici enflasyon rakamı %25'lik bir makas perakendeciyi olumsuz etkiliyor diyebilirim.
Şimdi tam da fiyatları soracaktım. Gerçekten de üretici fiyatlarındaki artışla tüketici fiyatlarındaki artış arasında çok ciddi bir makas var. TÜFE hali hazırda yüksekken üfe onun 2-3 katı daha yüksek. Yani bu ileride yeni zamlar anlamına mı gelecek? Fiyat artışları geçen yıla oranla nasıl? Yani geçen yıla kıyasla fiyatlar ne kadar arttı ve yeni zamlar, fiyat artışları kaçınılmaz mı? Ne dersiniz?
Şimdi Berfu Hanım, zaten aradaki %25'lik makası tamamen şu anda markalar ve perakende sektörü tamamen üstlenmiş vaziyette. Ama bu sürdürülebilir değil. Bazı ham madde fiyatlarında dönemsellik gereği büyük artışlar var. Biz bu fiyatların aşağıya inmesini bekliyoruz ama pek de inecek gibi de durmuyor. Çünkü küresel anlamda bir enflasyon riski var. Tüm dünyada enflasyon rakamları almış başını gidiyor. O bakımdan da hep biz bir düzenlemeler yapılmasını, devletin hızlı bir şekilde özellikle Ticaret Bakanlığımızın ve Hazine ve Maliye Bakanlığımızın hızlı düzenlemelerle bu önlemleri almasını rica ediyoruz ve bekliyoruz. Fiyatlardaki artış ise kış sezonunda maalesef kaçınılmaz olacak. Geçtiğimiz kış sezonuyla dediğimiz gibi %42'ye ulaştı üfe. Perakende sektörü elinden geldiğince frenlemeye çalışıyor, fiyatlara yansıtmamaya çalışıyor ama bir noktadan sonra da artık kaçınılmaz olacak. Reel anlamda geçtiğimiz yılla kıyasladığımız zaman herhalde %30'lara varan, çok rahat varan fiyat artışlarıyla karşı karşıya kalacağız gibi duruyor. Çünkü ham madde fiyatlarında artış hızla devam ediyor. Bunun da önüne geçilemiyor şu an için. Ama bazı önerilerimiz var. Bunlar hayata geçtiği anda da önemli düşüşler olacaktır ve enflasyona bu olumlu yönde yansıyacaktır diye düşünüyoruz.
O önerileri bir duyalım mı? Sinan Bey, tam olarak ne öneriyorsunuz ve sizin beklentiniz, talebiniz var mı? Onu da soracağım. Yani bu maliyetlerin artmasını ya da düşmesini sağlamak için markalar olarak siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi bir kere şunu unutmayalım. 2020-2021 bu son bir yıllık dönem içerisinde perakende sektörünün BDDK verilerine göre kredi kullanım oranında %30'luk bir artış oldu. Yani perakende sektörü bu dönemi kredi kullanarak ayakta kaldı, kredi kullanarak geçirdi. Şimdi biz şu anda kredi kullanan, yoğunluklu olarak kredi kullanan bir sektör olarak öncelikle KDV'de ve kira stopajında yüksek KDV ve yüksek stopaj ödemek istemiyoruz. Çünkü zaten kredi kullanan bir sektöre siz yüksek vergi yüklediğiniz takdirde bu vergileri kredi kullanarak ödeyecek. Bu da maliyete yansıyacak. Bunun bir kere kesinlikle devam etmesi lazım. Önümüzdeki ay bitiyor biliyorsunuz KDV ve stopaj kolaylığı. Zaten ürünlerimizin önemli bir kısmını biz %8'le satıyoruz ve devletten de çok ciddi KDV alacağımız var. O yüzden bunun devam etmesi gerekiyor. Öte yandan gümrük vergilerinde başta ham madde olmak üzere turiste sattığımız bazı ürün kalemlerinde ki biz bunu İthalat Genel Müdürlüğü'ne de bildirdik. Bir takım indirimlere gidilmesi gerekiyor. Çünkü müşterileri biz başka ülkelere kaptırmaya başladık. Hem bizde vergiler çok yüksek hem de dövizin artışıyla beraber fiyatlar inanılmaz bir noktaya geldi. O sebeple burada da bazı gümrük vergilerinde indirimlere gidilmesi gerekiyor. Ham madde fiyatlarında özellikle hassas bazı ham maddelerde kısa dönemli de olabilir. Kesinlikle vergi sıfırlamasına gidilmesi lazım. Çünkü bu bizim bütün maliyetlerimizi olumsuz yönde etkiliyor. Özellikle petrokimyada çok büyük maliyet artışları söz konusu. Bir önemli konu da gümrük vergilerinin sif kıymet üzerinden alınması ve nakliye fiyatlarının da 5-6 kat artması sebebiyle özellikle uzak doğudan bizim maliyet kalemlerimize bu çok olumsuz yansıyor ve bu da tabii ki sonuç olarak tüketiciye bir yansıması olacak. Firmalarımızı zayıflatıp tüketicilerimizin de cebinden daha fazla para çıkarmamak için kısa bir dönemliğine de olsa, bir 6 aylığına da olsa buralarda bir düzenleme yapmak maliyetleri ve enflasyonu geri çekecektir diye düşünüyoruz.
Sinan Bey, var mı eklemek istediğiniz son olarak?
Var tabii ki, çok şey var ama belki birkaç konu ekleyeyim izin verirseniz.
Kısacık, kısacık.
Kısacık hemen onu da ekleyeyim. Genel giderleri iyi yönetmeye çalışıyoruz şu anda, biliyorsunuz maliyetleri yönetirken genel giderleri de yönetmemiz gerekiyor. O sebeple de özellikle alışveriş merkezlerindeki genel gider yönetmeliğinin iyi bir şekilde uygulanması için de Ticaret Bakanlığımızdan haberlerini bekliyoruz, güzel haberlerini bekliyoruz. Çünkü oradaki etkili bir şekilde genel gider yönetmeliği de enflasyona olumlu yansıyacak araçlardan biri olarak duruyor önümüzde.
Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel bu bölümde yayın.